Allah'ın delillerine akılcı olarak bakmak lazım. Birden aceleci bakıldığında pek görülmez. Yani boğulur akıl. Mesela 100, 200, 500 delile birden bakarsa insan, akıl boğulur, öyle olmaz. Hepsini teker teker incelemek gerekiyor. Mesela bir çiçek dalını alıp, açmış bir dal mesela. Bahçeden bana bir getirsinler oradan küçük bir dal. Mesela o ağaç, toprağın altında kökü var. Kökler çamurun içine çamurlu suyun içinde ne kadar saç teli kadar kök. Ya ona o çamur suyun girmemesi mümkün değil. Yani hangi maddeyi korsan ko çamur su onun içine dalar, girer yani. Gitmiyor. Tertemiz oluyor. Mesela demiri ayrı alıyor, bakırı ayrı alıyor, çinkoyu, kromu hepsini ayrı ayrı alıyor. E çiçekte hangi mineralleri kullanacağını biliyor ve oranlarını da biliyor. Çiçeğin sapının e, yaprağın ne kadar büyüyeceğini de biliyor. İşte i̇ç kısımdaki erkeklik organı işte dişilik organı onların renklerini tam tespit ediyor. Onların nasıl işlem bulunacağını Allah yaratmış, belli etmiş. burada insan aklının milyonlarca misli güçlü bir akılla karşılaşıyoruz. Yani o demir atomunu bizim seçmemiz imkansız. Yani karanlığın içinde demir atomu nasıl seçilir ya? Mikroskopta görünmüyor, elektron mikroskopta görünmüyor demir atomu. Ama o görüyor seçip çıkarıyor. Onu mesela manezyumu kullanıyor, kalsiyum alıyor. Seçiyor yani tek tek seçiyor. Zararlı maddeyi hiçbir şekilde almıyor. Onu kenara koyuyor.